Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Pro kanalından yepyeni bir videoyla karşınızdayız. <coughs> Korona oldum galiba arkadaşlar, çünkü sürekli öksürüyorum. Bugün The Amazing Spider-Man nasıl indirir ona bakacağız. Happy Mod'dan indirmeyin. Yani <laughs> normal Happy Mod'u yükleyip indirmeyin, yoksa doksanda takılıyor. Şimdi bir girelim. Google'dan önce Happy Mod'u indireceksiniz. Ee, dur bunu burada anlatmayayım. Google'a girince anlatayım. Gayet böyle ama Çince yani. Çin, Çinceniz varsa ben anlamadım ama biliyorum oyunu oynamayı. Sadece oynamayı biliyorum ama. Görevleri falan yapmıyorum. Bir tane görev vardı, sadece onu yaptım. Param dokuz nokta dokuz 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 ve hileli bu. Oh yes. Oh, bakın böyle. Sesini kısayım. Bakın grafikler de güzel. Hop. Abi nereye atıyorsun? Oha, tepeye atıyor. Oha, bina çok garip. O tepesi, en tepesinde, en tepesinde, tepesinde bunlar var. Wow. Bakın şimdi. Wow. Aa, şuraya çıkabilir miyim? Bakın şurada sivri bir şey var. Oraya girmesini istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyiniz lütfen. Oh. Ama ben giriyorum tabii ki. Çünkü Spider-Man nerelere girer? Göklere. Video yine çok yanlış yerlere gidiyor ya. <coughs> Elektro ile savaşmayacağım. Bakın şuraya. Bakın parama. Hayır. Hayır hayır hayır. Bu da bir hileli değil mi? Hayır. Çıkamıyorum. Neyse arkadaşlar. Ne oluyor bunun? Oha, karga saldırı. Oha, o milyonlarca karga geldi. Neyse arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi buraya Google'la giriyorsunuz. Google'la olmayanlar Chrome'dan girer yani. Google'la Chrome aynı şey. Şimdi buraya giriyorsunuz. Yani Google'a giriyorsunuz. Ve Google'a yazıyorsunuz. Burnum çok kötü aktı çünkü. Ee, buraya Happy Mod The Amazing Spider-Man iki yazıyorsunuz. Bende fırça var mı? Yok. Buraya The Amazing Spider-Man yazıyorsunuz. Ama iki yazıyorsunuz. Yani bir değil, iki yazıyorsunuz. <coughs> <coughs> iki yazıyorsunuz ve en üsttekine tıklıyorsunuz. H T T P S H T T P S w w w nokta happymod nokta com yazıyor. Game Jolt The Amazing Spider-Man iki mod yazıyor. Bunu tıklıyorsunuz. <coughs> Ve bakın bu. The Amazing Spider-Man iki mod A P K bir nokta iki nokta sekiz. Buradan A P K'yı indire basıyorsunuz. Fast yani hızlı indirmeye basıyorsunuz. Şimdi bekleyin azıcık. Şunu kapatayım. Bakın burada diyor. Happy Mod bilmem ne şeyini tekrar indirmek istiyor musunuz? Bakın ben de inik olduğu için zaten beni attı direkt buraya. Böyle bir yer gelecek. Bir dakika. Şuna tıklayın diyeceğim. Niye beni buraya attın sen? Bunu indire basıyorsunuz. Bu indirilecek. Sonra karşınıza bu indiriliyor şu anda. Ee, böyle kare içinde <coughs> bu gelecek. Ondan sonra şurada bir yerlerde open olacak. Open'a basıyorsunuz. Karşınıza şu geliyor. Bak bu. ellilik geliyor. ellilikten kura basıyorsunuz ve dıttısı bıttısı dıttısı bıttısı ama Çince. Çincesi güzel olanlar oynayabilir. Bakın. Böyle olacak. Buradakilere aldırış etmeyin. Bakın burada iki var. Fake diyen var falan. Ama fake değil, sadece Çince. Neyse arkadaşlar. Eğer yararlı oldu bir dakika. Hatta indirilmişken göstereyim. Dosya açılamıyor. Neden? Çünkü <coughs> bunun yüzünden. <laughs> Hapşuruk yüzünden açılmıyor. Şaka şaka. Şimdi bakın bu. Efendim. Geldim. Lan Mobizen nerede? Bak bu neymiş? Ya nereye gidiyor ya? <clears throat> Arkadaşlar hep mod yüklendi. Aç'a basıyorsunuz. Sonra ee, bekliyoruz. Neyse arkadaşlar, e, burada böyle kare içinde The Amazing Spider-Man iki yüklemek istiyor musunuz diye open basıyorsunuz, indiriyorsunuz. Bakın burada da var hatta böyle. Ben şunu indiremiyorum, uygulama yüklenmedi diyor. Neyse görüşmek üzere, bye bye.